Herkese merhaba, çene cerrahisi uzmanı Doktor Ali Direnç ben. Bugün ünlülerin, yabancı ünlülerin çene durumları nasıl, neler yaptırıyorlar, muhtemelen ergenlik çağında neler oldu, bunları konuşacağız. Evet, güzel bir görselle başlayalım. Genç kızların beğendiği belli bir kısmının en azından Timothée. Orantısızlık da çok çekici olabilir. Başta bunu konuşalım. Şimdi bu birazcık eğimli bir fotoğraf ancak yüzü uzun. Bu uzun yüz karakteristik bir hava katıyor. Bakın bu çok önemli. Çeneleri oranlarken kafa tabanındaki sabit bazı noktalara göre oranlıyoruz. O sabit referans noktasına göre alt çene mi daha geride, yoksa üst çene mi daha ileride, yoksa ikisi birden mi geride, yoksa ikisi birden mi ileride, buna göre oran. İnce ve nispeten kısmen oranı farklı suratı bu kültürde çok çekici ve güzel bulunabiliyor. İleride videoda Brad Pitt'i de tabii ki inceleyeceğiz. Herkesin onun kadar oranlı olmasını bekleyemeyiz ya da belki de beklememeliyiz diyebilirim. Muhtemelen ergenlikte bir tedavi görseydi çene olarak, iskeletsel olarak daha belki orantılı ve hava yolu olarak daha mantıklı bir hal alabilirdi. Bilemiyoruz ama şu andaki görünümü bu kadar karakteristik olmazdı. Yaşlanmayla beraber, kilo almayla beraber, yer çekimiyle beraber bazı yüz tipleri çenenin konumunu kapatıyor. Yani gıdığımız oluştuğunda sanki çenemiz daha belki küçükmüş gibi görünüyor. Yanaklarımız çıktığında belki buradaki zigomalarımız bunlar daha küçükmüş gibi görünüyor. Onun için bu görselde, bu görselle başlamak istedim. Profil dediğimiz aynı bu oranlar ve aynı şekilde bu oranlar bize büyümenin nasıl geliştiğini anlatıyor. Buradaki o yüz yüksekliğinin artması, yani bakın şöyle şuna göre çok daha farklı bir görünümü Timothy'de sağlamış. Evet, ikinci sırada yine karakteristik bir yüz özelliği olan Zendaya var.
World is done with me.
Ortodontiden ufacık bahsederek geçelim. Büyüme ve gelişme sürerken, yani ergenlik çağımızda büyüme ve gelişmeyi yönlendirebiliriz. Yani aynı boyu uzasın diye birini baskete göndermek, yüzmeye giden birinin omuzları genişlemesi gibi çene yüzde de yönlendirme vardır. Ortodonti bunun üzerine çalışır. Yani iskeleti de değiştirir. Dişlere uyguladığı kuvvetlerle bazen de çeneye uygular.
Bunları niye söyledim? Yine bu karakteristik yüz güzelliklerinde, farklılıklarında bunlar önemli. E, bu feminen e, yüz için. Bakın şuradaki oranlar yine çok önemli ve bu oran yine çok önemli. Bunlar bu yüzün ters üçgen görünümünü sağlıyor. Bakın görüyorsunuz ters üçgen görünümü. Buna Triangle of Youth yani gençlik üçgeni deniyor. Buradaki çene boyun çizgisi dediğimiz şey özellikle ileriki yaşlarda yine çok önemli. Bu konuştuğumuz şey. Neden? Bu yaşlanmayla beraber bu gıdığı çok daha geç ortaya çıkartıyor. Gonial açı çizgisi dediğimiz şey tamamen masküleniteyi, yani çenenin açısıyla beraber daha feminen mi, daha maskülen mi bir görünüm sağladığını belli eder çenede ve yaşlandıkça çenenin nereye doğru, yüzün nereye doğru bir görünüme doğru gideceği de yine çene açısından önemlidir. Büyüme ve gelişim bittikten sonra çenelerle ilgili bir şeyi değiştireceksek bu artık cerrahi olmalıdır. Ancak ortodontide de bu yönlendirilebiliyor. Şimdi Zendaya'dan sonra yine karakteristik farklı bir isme geçiyoruz. Ve tabii ki Brad Pitt altın standartlardan biri belki denebilir ve yakın zamanda yüz gerdirme yaptı. Plastikçiler harika işler çıkartıyorlar. Ee, ancak çenesinin bu maskülen görünümü, oranı tabii ki muazzam, mükemmel. Bir e, ortognatik cerrahi, yani çene ilişkilerinin değişimi ya da e, bir dişsel değil ama iskeletsel bir ortodonti ile bir şeyleri zamanda değiştirmenin hiçbir gereği yok gibi görünüyor. Ama tabii bilemeyiz. Gerçekten burada da yine her zaman konuştuğumuz bu açılar, bu ve buradan gelen açılar çenenin ne kadar birbiriyle orantılı olduğunu gösteriyor. Brad Pitt'in filmlerinde de belli bir süre sonra yandaki maseter kaslarının daha belirginleştiği belli. Bunlar hep daha maskülen, daha baskın karakter görünümüne katkı sağlayan şeyler. Bir de profil şöyle yandan bakalım. Tabii ki buradaki açı her zamanki gibi olması gerektiği noktasında. Evet, yine çok karakteristik bir görüntü. Benedict.
Hi, I'm Benedict Cumberbatch. I'm here at BuzzFeed, and I'm here to play with puppies and to answer your questions.
Bu long face, yani uzun yüz denilen bir durum. İngilizlerin, yanlış bilmiyorsam İngiliz, İngilizlerin daha karakteristik bir görünümü bu. Üst çenenin dar olması ve alt çenenin daha uzun olması. Buradaki orantılardan zaten bunu Farkındayız. Genelde İngilizlerin çok fazla dişlerinde çapraşıklık olabiliyor. Bu tabii bir genelleme, yanlış anlaşılmak istemem ama bu bir karakteristik diş yapısını gösterir. Daha fazla e, yer bulamıyor e, üst çenede dişler. E, çünkü üst çene dar olduğu için. Bu karakteristik görünüm eğer fonksiyonel olarak problem yaratıyorsa ortognatik cerrahi ile oranlar değiştirilebilir. E, ama dediğimiz gibi zamanında ergenlikte bir ortodontik tedavi ile bunlar çözülebilirdi. Bu karakteristik görünümü, uzun yüz dediğimiz görünümü yandan baktığımızda daha iyi algılayabiliriz. Şuradaki çenenin o köşesi daha böyle aşağı doğru ve burada da şöyle giderek açılmaya başladıkça yüz uzar ve çenenin yan olarak gelişmesindense daha böyle gelişmesiyle bu güzel orantısızlık olur. Eğer ön açık kapanış vesaire gibi bunun daha ileri fonksiyonel ve diğer anlamlarda problemli durumlar olursa cerrahi endikedir ama bu karakteristik yüz öyle bir durumda olmayacaktı. Yine incelenmesi gereken bir yüz.
Then they started running out of mortgages to put in them. After all,
Bu fotoğraf tam karşıdan bakıyor olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama böyle de bu dengeyi fark ediyoruz. Burada önemli olan aynı Zendaya gibi bakın. Buradaki oranlar, bu oranlar daha televizyon için, sinema için çekici oranlar. Burada çenenin bu birazcık daha dönüş yumuşak görünümü çok önemli. Buradaki gülüşün büyüklüğü konuşulmalı. Bakın çenenin, dudakların ve ağzın birbirleriyle olan orantısı tamamen dolu dolu gülmek, büyük gülmek bunları gösteriyor bize. Margot Robbie de böyle biri, güldüğünde büyük gülebiliyor. Çünkü çenelerin oranı ve doluluğu da bunu sağlayabiliyor. Gördüğünüz üzere buradaki açılar çok iyi. Hazır bunu görmüşken genioplasti, çene ucu vesaire bunları da konuşalım. Birkaç yöntemi var. Cerrahi yapıldığında tamamen çenelerin birbirleriyle olan açılarıyla bu görünümleri değiştirebiliyoruz. Ya da bazı özel protezlerle buraya ya da sadece çene ucuna müdahalelerle e, bu açıları da birbirleriyle kamufle edercesine değiştirebiliyoruz. Bu da yine konuşulması gereken yüzlerden bir tanesi. Bu yüzler neden bu kadar ilgi çekici? Çünkü bir kısmı çok orantılı, bir kısmı çok orantılı ancak bir yerindeki orantısızlık onu inanılmaz çekici yapıyor. Onun için bu da yine önemli yüzlerden bir tanesi. Güzellik dediğimiz kavram temelde simetriden geliyor.
Ancak öyle asimetriler var ki bugün konuştuğumuz gibi eğer fonksiyonel olarak, sağlık olarak bir sıkıntısı yoksa çok çekici hal alabiliyor ve böylece ünlüleri de biraz yorumlamış olduk. Eğer bu tip e, içerikleri beğeniyorsanız bizi bundan lütfen haberdar edin. Ben çene cerrahisi uzmanı Ali Direnç Ulaşan. Görüşmek üzere.